Selamlar millet, ben Casper, yanımda Alterik yani Flash var. Flash hoş geldin.
Merhaba arkadaşlar. <laughs> Pardon.
<laughs> Ya hardcore'da direkt. Evet arkadaşlar, Hardcore serimizin birinci bölümüyle karşınızdayız. Birinci bölümünü çekiyoruz. Abi nasıl bir yerde doğduk? Bu ne? Ya bitki mitki almış ya. Gel bir şu taraflara bakalım ne var.
Yapı yapıyorum. Bir şey diyeyim mi?
Heh.
Bir tane orman film vardı ya, oradaki ormanda doğduk. Böyle değişik bir film.
Hayda. on üçüncü cuma mı?
Ya orman ne alaka, o lake göl olması <laughs> lazım onda.
<laughs>
Lan Tarzan vardı hani.
Ya al işte, benim aklıma korku filmi geliyor, adamın aklına Tarzan geliyor ya. O zaman bak, Assassin's Creed gibiyiz.
Bir şey diyeyim mi? Buradan buradan suya, buradan suya.
Var mı böyle bir challenge? Yap abi ilk sen.
E, biter video biter. <laughs>
<laughs> Hayır, dene dene.
Ben koşarken arkamdan bir tane vurmanı istiyorum.
Tamam o zaman koş.
Dur bekle, in in. Şurayı temizleyeceğim. Dur dur. Pist yapacağım.
Tamam.
Allah!
E ben nasıl geleceğim?
<laughs> Atla oğlum, atlanıyor.
Hazır mıyız arkadaşlar? Geliyorum. Aa! <laughs> İşte bu. İşte bu çok iyi.
Ben atlayamadım bu arada. Senin yumruğunla suya düştüm.
<laughs> Abi iyi, ilk bölümden bitmedi. Ya bu blok olayı çok çirkin olmuş ya.
Ne bloğu?
Bak beni itiyorsun, itme beni.
<laughs> Dövüş başlıyor.
<laughs> İtme beni.
Oğlum köyüme bulalım ya.
Böyle bulalım da bu ne?
Oha!
O ne öyle?
Şuraya bak.
Aa.
Onu öyle deyip tak diye ayağını kırdı.
Fall damage'dan. Burası ne böyle abi?
Oy. Bu ne lan?
Wow. Ah, al sana on üçüncü cuma. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Gel geçelim.
<laughs> Oyunun fiziğini düzelttim.
<laughs> Minecraft'ın fizik ayarlarıyla oynayan çocuk. Aha!
Aha.
Aha video başlığı.
Aha bitiyor arkadaşlar video nasıl?
<laughs> Video başlığı. Video başlığı çıktı. Orası ne? Bir girelim şuraya.
Oha! Oha!
Ne oldu? Aa!
Fiziği düzelteyim mi?
Abi bu çocuk fizikle oynuyor.
Dur bak bir şey yapacağım. Arkana bak, arkana bak ne var?
Bu çocuk oyunun fizik ayarlarıyla. Abi benim nefret ettiğim şey Spider var.
Bak bak beni izle bak. Dur.
Ee?
E bunlar lan dur bekle.
Lan lan lan! Gidiyorum.
Arkaya. Aa korona.
<laughs> Ya bunu da yapmazsın ya. Örümcek var, örümcek. Girmeyelim buraya. Selam örümcek. <laughs> Örümcek twerk yapıyor.
Koronaya vur, koronaya.
Creeper da var ha, buraya girme girme gel. İlk bölümden yalan olmasın hardcore. Ama örümcek seni peşliyor bu arada.
Çok mutlu etti beni.
Çık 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 çık. Ee?
Burada taktik var bak. Minecraft proları yapar. Lan kırmayı unuttum. Aa!
Evet, kır abi.
otuz günde kırılıyor suda olduğumuz için.
Nasıl çıkacağız peki?
İyi sen yolu hazırla, ben gidiyorum. Ama ama.
<laughs> Al. Onu altına koy. Daha kimse gelmesin peşimizden.
İtme beni, itme beni bak. Aa! Düşeceğim ya, al işte.
Oğlum bu ne ya? Nasıl bir yer? Nasıl bir seed bu ya? Koyun. Koyun. Me. Me.
<laughs> Ne yapıyorsun oğlum sen?
Me.
<laughs> Me, gir gir gir. Bunları alalım, yatak yaparız.
Şu an nasıl klik atıyorum var ya. Me.
Neredesin sen?
Kay koyunun peşinden gittim, kayboldum. Öyle bir çizgi film vardı ya.
Gördüm seni, gel. Abi köy bulalım, köy köy.
Bu ne lan?
İtme beni bak. Yeter.
Direkt yapmıyorum.
Köy yok. Bir köyde çömmemiz yok, çöreklenmemiz yok mu köyde?
Önce bir köy bulmamız lazım onun için.
<laughs> Çok doğru bir laftı bu arada.
Her şeyimiz hazır ama bir köyümüz yok. Oh.
Ah, fall damage. Neredesin sen?
Dur bir dakika, tavuk buldum. Onu da kesip etini yiyeceğim. Umarım hastalanmam. Zehirlendim.
Ne yapıyorsun abi aşağıda? Tepeye baksana.
Sen bana bak, neredesin?
<clears throat> Ah! E şuraya da artık hadi köyü bulalım. Bak açlıktan açlıktan yürüyemeyeceğim artık.
Ben yiyorum oğlum, et ye. Bulduğun hayvanları öldür, çiğ çiğ ye.
Çiğ çiğ mi? Sen nasıl bir nasıl bir hayvansın oğlum?
Evet. Tavuk yedim daha demin, hastalandım. üç üç şeyim gitti, açlık.
Şu tarafta köy olmasın.
Oo.
Aa!
<laughs> Nereye düştün lan? Lan neredesin?
Neredesin?
Lan sen neredesin? Ah. Ben vadi gibi bir yerdeyim oğlum. Senin geldiğin yerdeyim.
Bak bak bir şeyler kırıyorum, sese gel.
Ses mes gelmiyor bana.
Hayda, kaybettik birbirimizi.
Arkadaşlar birbirimizi bulup geliyoruz.
Az önce bana yumurta attığın yerde misin?
Hı hı.
Ben de orada. Ah, ah gördüm seni.
Oğlum çiğ etleri ver de yiyelim.
Kaç açlığın senin?
iki, dört buçuk.
Dört buçuk şeyin mi var?
Açlığım, yani tokluğum var.
Koşmayalım, koşmayalım. Hardcore'un taktiğidir.
Ben buradan düşüyordum.
Koşmadan oyna.
Sana sarı laleler aldım. Çiçekçi pazarından.
<laughs> Al işte ya. Köyü bulabilir miyiz artık?
Bulamıyorum.
Aa, bir yer buldum. Bir yer buldum. Gel.
Şey mi var? Aa yol var.
Evet.
Aa köylü yolu. Lan köy.
Köy. Köy.
Allah.
Arkadaşlar bulduk.
Allah.
Bulduk. Köy bulduk. Bu ne? Bu nasıl bir köy?
Köy mü?
Ah ah. Yaban mersini vuruyor bana. Yeni gelmiş.
Yaban mersini yi yi. Tam burada. Aa karşıda yer var.
Oo, ekmek ekmek ekmek.
Yaban mersine sağ tıkla. Yaban mersine sağ tıkla ye. Kırma kırma.
Artık çok geç. Elimde dokuz tane var.
Ben ekebiliyorum yaban mersini. Ektim bir sürü. Doğa sever Flash. Aa iki tane mi ev var bu koca köyde?
Galiba. <laughs> Sen, sen ve benim için.
Bir. Biri senin biri. Aa yatağımız da var. Ne oluyor lan? Zümrüt buldum.
Ciddi misin sen?
Evet.
Ver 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 ver, ticaretini yapalım. At. At zümrütü.
Nerede adam? Adam nerede?
Zümrütü at zümrütü.
Al.
Kaç tane bulmuşsun? İki tane. Şuradaydı galiba adam.
Aa burada burada. Burada.
Dur dur. Oğlum benim sürekli canım gidiyor ya.
Bu adam zümrüte iron balta veriyormuş. üç zümrüt ama.
Hmm.
Dolandırıcılığa bak.
Nasıl dolandırıcı? Ne güzel ayrım veriyor.
Aa burada daha çok ev var. Bak bana bak bana bak. Aa bunu kazmamız lazım doğru. Of altın elmas şeyi buldum. Elmas diyorum pardon. Bunları attım buraya, bir hayır sahibi alır.
Bu pumpkin.
İkinci ele neyle geçtim ben?
Aa, pumpkin'i kafaya... Lazer'ı mı buldun?
Evet.
Vay be. Bak bak her şeyi alıyor. Elma melma her şeyi alıyor.
İkinci ele nasıl geçtim ben?
İkinci ele F'ye basmışsındır. E'ye bas, aç ekranı, oradan şey yap, kapat tekrardan. O burada bir sürü ev var. Oo! Çok iyi. Üç tane iron buldum.
İyi. Hemen şey yap.
Kaldırdım çocuğu, kaçıyorum.
Yatalım yatalım gel, neredesin? Şu en son eve gel, en sonki ev.
Dur evleri araştırıyorum ama bu işimize yarar.
Ama uyumamız lazım ya. Aa köy şeyi var bak.
Oo, burada bir sürü bir şey var.
Köyleri evine yolladım.
Sen neredesin?
Sabah ekmekle başladım.
Ben sabah sabah bir şey yemiyorum.
Niye diyette misin?
Aa, zombi zombi zombi.
Aa, yaktı beni, yaktı.
Ölme bak.
Oh. Suya girdim. O da girdi, o da girdi, o da söndü artık, söndü artık. Suda zombi var. Size kılıç lazım.
Altın buldum.
Sen neredesin abi? Bir...
Köydeyim hala.
E ben de köydeyim.
Ananı.
Hangi evdesin?
Creep. Creeper.
Nerede?
Arkamda.
Bak çanı çalıyorum.
Dur bekle, çana geleceğim ama Creeper hemen kapımın önünde olabilir. Şunu alayım lazım.
Çan sesine gel, çan sesine.
Dur. Çanın yerini biliyorum, dur geleceğim.
Duydum ben Creeper'ı. Aa.
Ben çanın yerini biliyorum, dur.
E gel o zaman hadi.
Aa köyler, köy yanıyor, köy yanıyor, gördün mü? Gel bak yanıma gel, yanıma gel.
Nerede, nerede, nerede?
Kö köy yanıyor.
Hayır! Hayır! Yanamaz!
Hayır dur, önce bir yağmalayalım. Zaten şey yok.
Zaten yağmaladık. Hayır hayır hayır, köy yanamaz, köy yanamaz.
Ver. Ben yandım. Köy yanamaz, ben yanarım. Yanmayın, yanmayın. Lan yanda lav var, lav var. Lavı kapatmamız lazım.
Doğru bu arada. <laughs>
Ee nasıl kapatacağız? Şöyle şunu koysam.
Blok var mı sende? Aa. <laughs> Bir pumpkin bir odunla.
Lan bunlar da yanacak.
La yünler yanacak, yünler. Ben de tam odunları toplayalım, köyden gidelim ya.
Aldım.
Kendi evimizi yapalım. Bir kazma yapalım. Ya da balta.
Baltan var ya senin.
<clears throat> Bende balta yok.
Demir. Demir balta buldum dedim.
Hayır, demir buldum dedim.
Oha! Köylü on iki tane.
Kaç zümrüt var sende?
Yok.
Aa, bende iki tane var. İki zümrüte bir şey veren köylü bulmak lazım.
Adamların zümrütünü onlara mı vereceğiz?
Evet. Aa, bu köylü ilgilenmiyor zümrütle. Ahlaksız köylü.
Bunu...
Hayır! Vurma oğlum. <clears throat> Vurma köylülere. Aslında bu köyde biraz kalsak mı ya?
Olabilir.
Şuraya bir tarla yapabiliriz mesela.
Aa içeride neler var lan?
Nerede?
Burun içerisinde. Bu ne? Üzerine oturuluyor mu?
<laughs> Ya bu taş kesici.
Ne işe yarıyor? Benim oynadığım dönemde yoktu bu.
Taş kesiyor. <laughs> Nasıl ama?
Oha.
Yeni özellik oğlum. Taş kesici taş keser.
Ya o ağaç kes ağaç adam.
<laughs> Çene yapma, ağaç kes. <clears throat>
Evi yanmaktan kurtardık. Neden? Odunlarını almak için.
<laughs> Stonks. Stonks.
<laughs> Ne anlamı kaldı o zaman?
Stonks diyoruz biz buna.
Biz olmasak eviniz yanardı bak.
Doğru.
Teşekkür edeceğinize hmm diyorlar.
<laughs>
Konuş lan, konuş lan.
Bıraksana köyleri. Rahatsız etme. Zaten adamların evini alıyoruz direkt. Düşsene. Bir gün evde yatıyorsun. Bir bakmışsın <laughs> çatın yok.
Aa! Bu adam salak, bu adam salak.
Neden?
Sağ tıkla.
Yo.
on kile ver, veriyor bak.
E kille ne yapacağız ki?
Kile e, zümrüt veriyor kanka.
Tam ter... Aa, clay evet.
Aa, kil buldum.
Ha. Nerede nerede? Aha. Al abi.
Bana bir tane şey yap.
Kazma.
Sopalı bir şey, kazma değil. Kürek.
Gerek yok, elle toplasana.
Çok zor toplanıyor.
Fark ettim.
Yok lan, hızlı toplanıyor. Baksana bir, bir şeyin üstünde dur, bir bloğun üstünde dur.
Ha, oyunun bug'ından da yararlanmazsın.
Bunun bug'ı değil oğlum.
Kaç tane clay'in var?
Gel ya, burada da clay var.
Ha, onları da toplayalım. Hepsini bana at. Zümrütler toplansın. Dur lan, itme beni, itme. Yeter.
Ya sen bana gelip omuz atıyorsun.
<laughs> İtme beni. Vurma bana.
<laughs> Yetimim ben, vurma bana.
İterim seni ha.
Ya işte ya.
<laughs> İtme beni, itme.
<laughs>
At abi clay'leri şurada.
Boğuluyorum dur.
<laughs> Boğulma. <laughs> O ne, boğulma efekti mi?
Evet. Daha var mı kil?
Daha yok herhalde ha.
Al. Bu kadar topladım.
Suya niye atıyorsun? Nerede o?
Lan alsana, şuraya altmış dörtlük attım.
Nerede o? Nereye altmış dörtlük attın? Ha. Nerede o adam?
Salağı tut, salağı yakala. Aha burada.
Çekil.
Bir sürü al, bir sürü al.
sekiz tane oldu. Kabloya vurdum. E sekiz tane oldu.
Allah bin bereket versin.
Ha dur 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 altmışlık da koydum. on dört oldu. on dört tane zümrüt. Ne yapacağız bu on dört zümrütle biz?
Gel gel. Köyleri araştıracağız.
Aa!
Yeni görev.
Bir zümrüte şey veriyor.
Ne?
Kesilmiş taş. <laughs> Ha bu köylü. Dur şu stone cutter'ı alalım ya. Nerede benim şey?
Ah. Yaban mersini.
Aa!
Ne oluyor abi?
Yaban mersiniyle dövüşüyorum.
Vuruyor mu sana yaban mersini?
Evet. Aa!
Yetimim ben, vurma bana. Neredesin?
Bu ne lan? Boş harita veriyor lan şerefsiz adam. yedi yüz zümrüte boş harita veriyor.
Bu ne veriyor? Hiçbir şey vermiyor. Pazarlık bile yapmıyor. Oğlum sen nasıl köylüsün? Pazarlık yapmayan köylü mü olur lan? Selam arkadaşlar. Önceki videonun outrosunu e, yapmayı unuttuk. O, o, oyun heyecandan dolayı öyle oldu. Outro'yu o yüzden şimdilik böyle koydum bu seferlik bu videoda. E, o episode orada bitti. Biz oynamaya devam ettik. Çünkü oyunun heyecanına kapıldık. İkinci episode da gelecek. Merak etmeyin. Onun zaten çekimini de yaptık. Sadece edit yapmam kaldı. Yakın zamanda gelecek. Sonraki videoda görüşürüz arkadaşlar.